Herkese merhaba arkadaşlar. Metro Last Light Redux oyununun üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Her zamanki gibi yanımda Aykut var. Aykut hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bizi bu bölüm neler bekleyecek.
Hadi bakalım. En son bu kapıda kalmıştık.
Evet. Galiba bunu açmamız lazım.
Bu arada aşağıda bir ordu var galiba ya. Bayağı sert konuşmalar dönüyor.
Aynen.
Nazi ordusu. Checkpoint aldık.
Aynen. Bu arada ben bu yazıları okumayı çok hoşuma gidiyor. Senin de hoşuna gidiyor mu?
Aynen. Hikayeyi özetliyor burada bize.
Aynen öyle. Pavel.
Biz buraları geçtiğimizde dilerseniz durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Oh, you are tough, huh? No wonder they made you a ranger. Follow me, don't stop.
Evet. Ee, bir yere geldik. Çok sert bir yere geldik ya. <laughs>
Aynen. Sert bir toplantının içinde bulduk kendimizi bir anda.
Konuşan kim acaba?
Storage facility filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for a hundred years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth. But E six has been What do you want?
İki tane mahkum firar etti diyor.
Eyvah. Dostum bu adam kafayı yemiş.
Bu adam kafayı yemiş. Benim hiçbir silahım yok.
Kaçabildiğimiz kadar hızlı kaçmamız lazım.
Evet. Bizi nasıl bir işin içine soktu acaba bu arkadaş?
Bizi bitirdin be.
Evet.
Neyse bu kapı onlara oyalar biraz kaçana kadar.
Evet. Yani benim acil bir silah bulmam lazım. Ya da bu... Ben yaralandım galiba.
Aynen kaçarken.
I surrender! Do not shoot!
Hemen şuradaki trene binip gideceğiz galiba.
Hold on, Artyom, Artyom, hold on, just a little more! Bastards, blin, they're opening the gate! Drop them!
Hadi Ruski kardeşim artık çalıştır şunu.
I see them! Come on, you piece of... Stop them! Stop! Okay, let's get out of here!
Kaçtık sanırım.
Aynen. Kurtulduk şimdilik.
Şimdilik. <laughs>
We pulled off here.
Yani gerçekten imkansız başardık orada.
Buna bir, buna bir checkpoint.
Now I have to inform the Order that the Target is missing.
Aynen öyle.
Which means to acknowledge that I failed my mission. But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone. What?
Pavel dedi galiba bu yanımızdaki arkadaş.
Okay, looks like we lost them.
Aynen.
Then we'd better hurry to the theater.
Bu da Kızıl Ordu'dan olduğunu söylemişti.
There's nowhere else to go, huh?
Aynen.
Chuvak.
Diğer, diğer taraftan yani.
Are you alright, Chuvak? That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. Hold on!
Nasıl sokak? Ama bayağı bir sakin yerdi ya. Keşke gitmeseydik buradan.
Bence de. <laughs>
Whew. End of the line, huh? Well, there's no helping it.
Şu an görev yaptığımız en çılgın karakter olabilir ya. Değil mi?
Poyehali, we hoof it from here.
<laughs> Aynen.
Follow me.
Özellikle o kadar kişinin içinde havaya kaçmak.
Hmm. Uh, don't remember seeing this tunnel on any map.
Ateş edip kaçması aynen.
Phew, we're still on Reich turf, though. Be careful. Opa! A pipe! Okay, <clears throat> give me a lift here.
Hoppa.
Right. Okay. Wait here while I look around. Shit! Hey! A spy! Grab him!
Nereye düştü? Ne yaptı? Yakalandı herhalde.
Evet.
Fucking ninja! Let's take him to the guard post! And what if this fuck is not alone?
Kapıya dikkat edelim.
Buradan da bir çıkış yok galiba. Galiba saklanacağız galiba.
Saklanmamızı söylüyor. Bence az önceki yere git. Kapı açılıyor şu anda.
Bence de şurası, şurası iyidir.
Burada saklanalım. Galiba dışarı adamlar çıktı. Aynen biraz.
Bence burası gayet iyi.
Aynen. Şuradan bakalım.
Işık bizi görüyor mu acaba?
Şöyle. Yok sanmıyorum. Kolumuzdaki saat mavi yanarsa ışık
Evet.
oradan anlarız.
Oh, shit.
Adama iyi dedik. Maşallah dediğimiz <laughs> on beş saniye yaşamadı.
<laughs> Hemen taklaya geldi adam. Bu elemanlar da yalnız iyiden iyiye yaklaşıyor.
Ben bunları öldüreceğim ya. İki kişiler değil mi?
Aynen.
Tamam.
Fırlatma bıçağı da bir tane var galiba ya.
Şimdi yapmalı mıyım, ne dersin?
Gittiler galiba. Öldürmeden de geçebiliriz aslında.
Ama nereye gideceğiz ki biz? Galiba şu kapıya döneceğiz tekrardan.
On kapıdan gireceğiz ama. Çünkü tek yol orası. Yavaş yavaş gidelim.
Ama orada da orada da birileri var ve bayağı kalabalık. Deneyelim bence, ne dersin?
Aynen öyle. Kenardan kenardan bir şekilde gideceğiz.
Burası bayağı kalabalık Aykut. Şuradan geçmek gerekiyor galiba.
Sol taraftan gitmeyi denesek.
Evet, öyle bir şey yapmalıyız.
Oradan yukarı çıkacağız galiba.
Şu an gözüküyoruz.
Adam aşağı atladı. Manyak. Ha, fark ettiler bizi. Mecburen çatışma.
Çatışmak zorunda kaldık. Silahımın mermimiz de bitti.
Bunları lootlayabiliriz aslında ama dışarıdaki adamlar sıkıntı yapabilir. Bayağı da bir mermi geldi.
Ya ilk yardım kitim olsa aslında biraz daha savaşabilirim ama ilk yardım kitim yok.
İkinci bölümde esir düştüğümüz için bütün ekipmanlarımız gitti arkadaşlar.
Evet. Sence bunu vurmalı mıyım?
Vurabilirsin ama. Tek yedi. Bir tane de üstte var.
O da öldü ama daha çok var orada.
İlerleyelim. İlerleyelim bakalım. Orada öldürdüklerimizin lootlarını alalım. Baksana bir sürü mermi gelir buradan. Bir anahtar aldık galiba.
Yakında biri var galiba.
Aynen bir ses geldi ama.
He isn't going anywhere.
Üst katta galiba.
Galiba üst kata yaklaşacağım ben bir.
Bu sonuncuydu bence.
Bence de. Acaba ne tarafa gitmem gerekiyor?
Alt, alt katta bir loot olabilir mi? Bir bak istersen. Sanırım yok. Buradan çıkacak olabiliriz.
Evet. Çıkıp bence caddeden gideceğiz.
Evet.
<laughs> Cadde.
<laughs>
Şunu etkisiz hale getirmemiz gerekiyor mu diye bakıyorum da. Bizim onlarla bir işimiz kalmadı sanırım.
Buradan içeri girip e, bir soldan döneceğiz bence. Hemen sola dönüp buradan olabilir.
Buradan çıkabilir miyiz? Yok, buradan bir çıkış yok.
Burası kilitli.
Üste, üste çık. Acaba üste çık.
Üstten atlamayı deneyelim.
Aynen. Bir de öyle deneyeyim. Şuradan bir yol var gibi sanki ama. Buradan da geçiş yok. Ha, şuradan var galiba.
Buradan ya da burada bir olay mı var acaba? Kumanda şeyinde.
Yani yok galiba, hiçbir şey göremedim.
Hmm, yol buradanmış. Biz yine de alalım.
E, bayağı bir ayak, yüksek ayak sesi geliyor.
Yukarıdan geliyorlar bu arada. Dikkatli ol. Merdivenden iniyorlar.
Ben şu tarafa gideceğim ama ne tarafa nasıl gideceğim bilmiyorum.
Yukarı çıkacağız merdivenden. Gel- Geldikleri yerden.
Beni görmüyorlar galiba. Görüyorlarmış.
<laughs>
Arkadaşlar ağır zırhlı galiba, ölmüyor çünkü.
Bir tane daha var orada. Bunların da işi bitti. Lootlayarak çıkabiliriz tekrar.
Tüm mermilerini alayım.
Aynen.
Galiba buradan çıkacağız artık.
What mı? Al sana what. Aa! Bu öldürmem gereken biriydi galiba. Neyse, ekran bir uyarı verdi gibi sanki, değil mi Aykut?
Aynen, bir düşman gibi gösterdi kırmızı olarak ama.
Aynen. Yanlışlıkla Pavel'i mi öldürdük diye baktım da <laughs> o değilmiş.
<laughs> Yok.
Ben buradan devam ediyorum. Ya eğilerek devam ediyorum ne olur ne olmaz diye.
En iyisi. Ha, burada bir yol var.
Buradan geçeceğiz galiba sanırım. Ben buradan girdim.
Aynen. Aynen.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> İnsan bir nereye gidiyorsun der, o kadar mesaimiz var.
Bu kadar mesaimiz var.
Yine checkpoint.
Bu checkpoint'i de aldık.
Pavel's almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me?
Pavel'i kurtaramayacağız galiba. Pavel'i. Değil mi?
Yani şu an ilerliyoruz. Bakalım karşımıza çıkarsa.
Ben adamla duygusal bir bağ geliştirdim ya.
<laughs> Aa, buradaki değil mi Pavel?
Çok sanki biraz fazla yaklaştım gibi. Ha?
Artyom! Shit!
Bu bizim eleman.
I knew you wouldn't abandon me.
Aynen.
I knew it! You're a true comrade. I'm in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time. Fuck! Fuck, they're coming for me! Gonna take me to the noose! Good luck, my friend! You're my only hope now!
Şimdi bunu kurtarmamız lazım.
Galiba çabuk olmamız lazım.
Olabildiğimiz kadar olalım bakalım. Buradan devam edeceğiz. Burada bayağı bir asker var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Sesi de duyuluyor.
Sert bir çatışma olabilir yine.
Alıştık artık. Işıkları kapatıp gideceğim gene.
Bunlar birbiriyle mi kavga ediyor?
Galiba anlayamadım. Acaba nereden geçeceğiz ki? Şuradan mı ilerlememiz gerekiyor?
Galiba oradan solda yol yok gibi sanki ya. İlk önce her zaman gibi gizli gizli deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çıkmaza girdiğimizden o zaman silahlar konuşur.
Ben oradan çıkıyorum yukarıya.
Orada iki kişi var. Acaba bunu öldürüp elektriği mi keseceğiz?
Galiba.
Bir arkasını dönse. Sanırım fark ettiler ya.
Evet. Koşuyoruz. Şuradan mı gideceğiz acaba Aykut? Ne dersin?
Orada da biri var bu arada.
Evet.
Gözüktü.
Ben oraya atlasam mı? Ne dersin bunlar üste gelmeden? Keşke onlar beni görmüyor zaten şu anda.
Onlar şu an bizi arıyor. Deneyelim istersen hatta. Fark etmediler. Bunların lootlarını da toplayalım.
Ama madem bunları da öldürmemiz gerekiyor.
İyi.
Mecbur.
Sigortacı bizi fark etmeseydi.
Evet.
Bizi gider ama.
Sigorta çalışan evet bizi fark etti.
Oh, bayağı da loot çıktı buradan. O dört tane de bıçağımız olmuş.
Evet. Artık gizli gizlinin pek bir önemi kalmadı ama. Gizli olmamız gerektiği yerlerde gizli olabiliriz şu anda.
Aynen.
Who's there? Don't shoot, man. Take anything, but please, don't kill me.
Bu elemanı öldürmeyelim istersen.
Yok, öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Bayağı
Don't kill me, please.
Kötü durumda.
zorla aralarını almışlar galiba.
One of their own.
Galiba buradan geçeceğim galiba. Galiba bıçakla bir şeyler yapacağız. Ne dersin?
Şu an öyle gibi gözüküyor. Yine gizli deneyelim. Her zamanki gibi.
Evet.
I've got my gun in my pants, while you left yours at the whorehouse.
Güzel mermi.
Yours is going to be so much fucking help when the Reds come for your ass.
<laughs> Yanlışlıkla adam az önce bomba attı.
<laughs> Küçük bir fail oldu. <laughs> Bıçak sesiyle değilmiş. Bomba sesiymiş. <laughs>
Zaten ortalık karışacaktı galiba.
Aynen. Burada da gizli gitmek zordu bence ya.
Bence de.
Her tarafta adam var baksana.
We're taking casualties, careful!
<laughs> Sert bir çatışma dönüyor arkadaşlar. Hadi be öl be kardeşim.
Kedi gibi. Komi.
İşte gizli geçebilsek bunu kapatıp daha da gizli gidebilirdik.
Evet.
<laughs> Şehir olmasaydı.
Aynen. Ya bu buradan mı geçeceğiz acaba? Gerçi biz buradan mı geldik? Hayır, buradan geçeceğiz.
Buradan gideceğiz aynen.
Burası kilitli. Burası da kilitli. Hemen bir pusulamıza bak, yol yönergemize bakalım.
O zaman farklı bir yerden gideceğiz.
Buradan geçiş yok. Şuradan
Buradan yeni bir yol galiba.
galiba buradan. Nereye çıksak bir sürü adam var.
Yine benzer bir yere geldik bu arada. Burada loot var.
Buradan mı çıkacağız acaba?
Loot var galiba orada. Onu alıp döneceğiz bence.
Bence de.
İyi mermi de verdi.
Sanırım yine çatışmadan girmek imkansız galiba.
Bayağı da bir adam var burada.
Evet.
Bizim Pavel'in duruşmasından bahsediyor.
Oh, are you going to watch? They say he's going to hang. I've seen enough execution.
Artık bu sefer isteyerek bir şey yapacağım.
<laughs> Bu sefer gerçekten iyi olur bir bomba. Ama gitmedi galiba.
Aynen, yakına düştü. Bomba mekaniklerini hiç beğenmedim bu oyunun ya. İstediğin yere asla atamıyorsun.
Biraz zor aynen.
Ben şu aklıma gelmişken şu bıçağı seçimde ne olur ne olmaz. Bir ateş daha ediliyor ama nereden edildiğini göremiyorum.
Sol taraftan çıkıyor ya.
Şimdi gördüm.
Bunlar bir ölsün de lootlarını alalım. Mermileri toplayalım.
Galiba şuradan geçmiyor mermi. Arkadaş adamlar ölmüyor.
Biraz zırhlı galiba bunlar.
Evet galiba. Gerçekten ölmüyorlar. Nereden gideceğiz şu an bir kez daha bakalım. Buradan gösteriyor. Buradan yukarı çıkacağız galiba.
Şunların e,
Sonra adamı da öldürüp lootlarını alayım hepsini ya. Ne dersin?
aynen üstlerini arayalım bir. Yani yapay zeka istese bunu yapamaz. Adam bize dodge attı ya resmen bıçağı.
<laughs> Aynen.
Son anda bir adım attı geriye.
Arkadaşlar özür dilerim. Sizi öldürdüğüm için.
<laughs>
Galiba buradan gideceğiz.
Aynen buradan devam. Bu, bu, bu amcanın burada ne işi var ya zaten?
Savaş suçu işlememek için seni öldürmedim.
Bir Uncle daha çıktı.
Amca benim, amca benim yukarı çıkmam lazım. Beni yukarı çıkartır mısın?
Uncle Grandpa git evine dinlen.
Bu asansör neden çalışmıyor? Ya ben yanlış bir yere mi geldim? Ne dersin?
Şimdi çalışabilir. Bir anahtar aldık yine ama.
Yok, sanırım buradan gitmeyeceğiz ya. Bir bakalım haritaya.
O anahtarla bir yere açacağız biz ama nereye açacağız?
Bu kilitli iki tane kapı vardı galiba. Acaba onları mı açacağız? Ne dersin?
Olabilir. Buraları da bir kontrol edelim. Oo, burada tuzak varmış.
Ben gideceğim yere... Ha, merdiven varmış burada. Görmedim.
Burada bir yol var. Demek buradan gidecekmişiz baksana.
Evet. Yavel bekle Yavel. Geliyoruz. En heyecanlı kısım.
Aynen öyle. Asıyorlar bizim elemanı.
To the Nazis. Our day will come. Remember.
Yettik Pavel.
Nasıl kurtaracağım acaba?
Sinematik girdi. Yine bir alarmı yedik.
Let's move! It's gonna be another Stalingrad around here.
Galiba loot yok. Kaçalım hadi.
Ha, sert de bir alarm çalıyor ha. Burada bittik gibi.
Beni çok iyi içeri aldı bu arada.
Aynen.
I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to the Polis as possible. Then I'll contact the Order and report on everything that has happened.
Bu bölüm de bitti.
<laughs> That's the way to do it, bro! Just like the Three Musketeers, I, if there were two of them. <coughs> You ever read the book? Really confusing? I fucking loved it. Always wanted to be Athos. Uh, you can be D'Artagnan, huh? All right, we're short on time. We go to theater from here, then you walk to Polis, I head back home to the Red Line, okay? I don't like how they gave up the chase and locked the
Hala Nazi bayrakları var buralarda.
Evet.
gate behind us.
Sadece onların yerindeyiz sanırım.
It's a good sign.
Uzun süredir şu yaratıkları görmüyorduk galiba.
Evet.
Artık onlarla da uğraşacağız. Işıkları kapattılar. Yaratıklar bize saldırsın diye.
Нет.
Evet.
Ё-моё! The hell? Oh, we'll just have to see about that. Ah! To hell with it! There is no retreat, Spartan! Moscow's right behind us! Forward! Stop! Блять. That's why the Nazis cut the lights. These things hate it. Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they're afraid of light, let's take the light to them, okay?
Galiba ışıkları onların suratına mı tutacağız? Nasıl olacak?
Bu örümceklerden var herhalde burada.
Aynen.
Işığa gelemiyordu onlar.
Cave in. Ah! Looks like they blew the tunnel up. Maybe something on the other side they couldn't stop with bullets.
iki bin otuz üçte de vardı bunlar galiba.
Wait, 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 wait. I feel a draft.
Akrep gibi.
There's got to be a way through somewhere.
Buradan gireceğiz galiba.
Artyom, help me with this.
Hadi gidelim.
Shit! Cobwebs all around.
Burası ne böyle be?
Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around. Чувак, turn the flashlight on and don't even think. Shit! They're close! Wait, Artyom, don't rush. Careful here. Looks clear to me.
Mesela yaka yaka ilerliyorum.
A shaft! That's high. Definitely no climbing up this one.
Burada bir asansör var ama çalışırsa.
Hı.
Okay. Let's hope the elevator works all right.
Sence çalışıyor mu? Çalışıyor galiba.
Yes! Generator online.
Vallahi şaşırtıcı ya. Genelde çalışmaz.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Clear?
Benim yukarı falan tırmanıp tamir etmem gerekir.
Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh? So, are we going?
Hadi bakalım Pavel.
İstersen bu bölüm burada noktalayalım.
What the? Why did it stop?
Aynen öyle. Bölümümüzü burada noktalayalım arkadaşlar.
Bir yukarı çıkalım.
Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edelim.
Orada bırakalım.
Aynen öyle.
Breakers out or what? Shit.
Sanırım gene benim bir e, şartel tamir etmem gerekiyor. Gelecek bölümde ilk şartel tamiriyle başlayacağız arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyor olacağız arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.